21 Günde Güç İçinizde. 8. Gün. İçinizdeki çocuğu sevmek. Bölüm 1. Bugün aynada gördüğünüz yetişkinin ötesine bakıp içinizdeki çocukla tanışacaksınız. Bugün ayna çalışmanız için çok önemli bir gün. Elimi tutun ve beraberce aynanızın karşısına gidelim. Gözlerinizin ta içine bakın. Aynada gördüğünüz yetişkinin ötesine bakıp içinizdeki çocuğu selamlayın. Kaç yaşında olduğunuzun hiçbir önemi yok. İçinizde sevgi ve kabullenmeye ihtiyacı olan bir çocuk var. Eğer bir kadınsanız, kendinize olan güveniniz ne kadar yüksek de olsa, içinizde çok kırılgan ve yardıma ihtiyacı olan minik bir kız var. Eğer bir erkekseniz, özgüveniniz ne kadar fazla da olsa, içinizde sıcaklık ve sevgi için yalvaran minik bir oğlan var. Aynaya bakınca içinizdeki çocuğu görüyor musunuz? Bu çocuk mutlu mu? Bu çocuk size ne anlatmaya çalışıyor? Şimdiye dek yaşadığınız tüm yaşlarınızın içinde, bilincinizin ve hafızanızın içerisinde. Çocukken bir şeyler ters gittiğinde sizde, yani kendinizde bir terslik olduğuna inandınız. Çocuklar eğer kendileri her şeyi doğru yaparlarsa, ebeveynlerinin onları sevip cezalandırmayacakları fikrini geliştirirler. Genelde 5 yaş civarında içe kapanır ya da dışa açılırız. Bu kararı almamızın nedeni kendimizde bir terslik olduğuna inanmamızdır. Ve artık bu çocukta yapacak hiçbir şeyimiz kalmamıştır. İçimizde aynı zamanda bir ebeveyn vardır. Ve pek çoğumuz için bu ebeveyn içimizdeki çocuğu hiç durmadan azarlar. İçsel diyaloğunuzu dinlerseniz bu azarları siz de duyacaksınız. Ebeveynin size neyi yanlış yaptığınızı veya yeterince iyi olmadığınızı söylediğini işiteceksiniz. Yani çocukluk yıllarımızda kendimizle bir savaşa gireriz ve tıpkı ebeveynlerimizin bizi eleştirdikleri gibi bizler de kendimizi eleştirmeye başlarız. Sen aptalsın, sen yeterince iyi değilsin, hiçbir şeyi doğru yapamıyorsun. Bu sürekli eleştiri hali bir alışkanlığa dönüşür. Şu anda da yetişkin olarak pek çoğumuz ya içimizdeki çocuğu inkar ediyoruz ya da geçmişte bize yaptıkları gibi onu küçük görüyoruz. Bu döngüyü durmadan tekrarlıyoruz. Ne zaman korktuğunuzu hissetseniz, bilin ki aslında korkan içinizdeki çocuktur. Yetişkin korkmaz. Hatta bağlantısı kopmuştur ve çocuk için orada değildir. Yetişkinin ve çocuğun birbirleriyle bir ilişki geliştirmeye ihtiyaçları vardır. İlişkinizdeki çocukla nasıl bağlantı kurarsınız? İlk adım ayna çalışması ile onu tanımaktır. Bu çocuk kim? Neden mutsuz? Bu çocuğun kendini güvende ve seviliyor hissetmesi için ne yapabilirsiniz?
İçinizdeki çocukla yaptığınız her şey hakkında konuşun. Biliyorum kulağa aptalca geliyor fakat işe yarıyor. İçinizdeki çocuğun ne olursa olsun ona sırtınızı dönmeyeceğinizi, aksine her zaman onun yanında olup kendisini seveceğinizi bilmesini sağlayın. İçinizdeki çocuğun aslında tek istediği şey fark edilip güvende hissetmek ve sevilmek. Eğer güne içinizdeki minik insanla iletişim kurarak başlarsanız, hayat sizin için çok daha güzel olacaktır. Hadi şu olumlamayı söyleyelim. İçimdeki çocuğu sevip kabul etmeye çok niyetliyim. 8. gün ayna çalışması egzersiziniz. 5 yaşındaki bir fotoğrafınızı bulun ve banyo aynanıza yapıştırın. Birkaç dakika boyunca fotoğrafa bakın. Ne görüyorsunuz? Mutlu bir çocuk mu yoksa mutsuz bir çocuk mu? Aynaya bakıp içinizdeki çocukla konuşun. Fotoğrafa da bakabilirsiniz. Hatta aslında gözlerinizin içine bakın. Neresi size daha rahat gelirse. Eğer çocukken bir takma adınız vardıysa bunu içinizdeki çocukla konuşurken kullanın. Aynanın önüne oturmak çok daha iyi olacaktır. Çünkü eğer ayakta kalırsanız kısa süre içinde zihninize zorlu duygular dolacak ve içinizden bir şeyler hızla kapıdan çıkıp gitmenizi isteyecektir. O yüzden oturun. Bir kutu mendil alın ve çalışmaya başlayın. Kalbinizi açın ve içinizdeki tüm derin düşünceleri paylaşın. İşiniz bittiğinde şu olumlamaları söyleyin. Seni seviyorum canım. Senin için buradayım. Güvendesin. Güç içinizde 8. gün günlük yazma egzersiziniz. Bu çalışma için pastel boyalara, kuru boyalara ya da renkli uçlu tükenmez kalemlere ihtiyacınız olacak. Kullanmadığınız elinizle, yani sürekli yazı yazmadığınız elinizle çocukluk halinizi çizin. Yaratıcı olun. Bu çizimi banyo aynanıza yapıştırın. Resmine bakıp içinizdeki çocukla konuşmaya başlayın. Çocuğunuza aşağıdaki soruları sorup cevaplarını günlüğünüze yazın. Nelerden hoşlanırsın? Nelerden hoşlanmazsın? Seni neler korkutur? Neye ihtiyacın var? Seni mutlu etmek için ne yapabilirim? Gözlerinizi kapatıp birkaç dakika boyunca içinizdeki çocuktan neler öğrendiğinizi ve bunun size olan yansımalarını düşünün.
8. gün kalp düşünceniz. İçimdeki çocuğu sevgiyle kucaklıyorum. İçinizdeki çocuğa iyi bakın. Bu, o korkan çocuk. Bu, o acı çeken çocuk. Bu, neyi yapacağını bilemeyen çocuk. Çocuğunuz için orada olun. Onu kucaklayın, onu sevin. Ve ihtiyaçlarını karşılamak için ne gerekiyorsa yapın. Ne olursa olsun. Daima onun yanında olduğunuzu bilmesini sağlayın. Ona asla sırtınızı dönmeyecek ya da onu yok saymayacaksınız. Bu çocuğu her daim seveceksiniz. 8. gün meditasyonunuz. Azat edin ve rahatlayın. Güzel ve derin bir nefes alıp gözlerinizi kapatın. Bir derin nefes daha alıp tüm bedeninizin tamamen rahatlamasına izin verin. Tüm dikkatinizi ayak parmaklarınıza yoğunlaştırıp parmaklarınızın tamamen gevşemesine müsaade edin. Şimdi ayaklarınızın üstünü, topuklarınızı ve bileklerinizi gevşetin. Bırakın ayaklarınız ağırlaşsın. Bu gevşemenin alt bacaklarınıza ve dizlerinize geçmesine izin verin. Sıcak ve rahatlatan gevşeme şimdi de uyluklarınıza uzanıp hepsinin ağırlaşmasını sağlasın. Şimdi kalçalarınızın ve poponuzun gevşemesine izin verin. Bel bölgenizin rahatlayıp bu huzur dolu gevşekliğin göğsünüze ve oradan köprücük kemiklerinize ve sonra da omuzlarınıza yayılmasını sağlayın. Kollarınızın üstünün uçup gitmesine izin verin. Dirseklerinizi gevşetin. Kollarınızın altını, bileklerinizi ve ellerinizi de rahat bırakın. Vücudunuzda kalan son gerginliğinde parmaklarınızın ucundan akıp gitmesine müsaade edin. Boynunuzu gevşetin, sonra da çenenizi, yanaklarınızı ve gözlerinizin etrafındaki tüm kasları rahatlatın. Alnınızı ve kafatasınızı gevşetin. Bırakın, azat edin, rahatlayın.